Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte telefonumuz iPhone 13 nasıl yapılır onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi Samsung telefonumun şeyi markası.
Benim de arkadaşlar Samsung, ben ekran kaydedicisi indiriyorum.
Evet, şimdi şöyle telefonumuzu açıyoruz. Şöyle girin. Şimdi buradan arkadaşlar ya böyle şu Play Store'ya giriyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar buraya iPhone tema yazıp aratıyoruz arkadaşlar. Şöyle arattık. Şöyle bir yer geliyor. Şöyle bekleyin. Yüklenmesini bekleyelim hatta. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan Phone 13 Launcher diye bir şey var. Ona basıyoruz. Evet, kasmış. Evet arkadaşlar. Böyle yer geliyor.
Play Store'ya giriyoruz.
Şöyle. Bunu yüklüyorsunuz arkadaşlar. Sonra şöyle ana ekranınıza geliyorsunuz. Şöyle. Sonra Phone 13 Launcher diye bir şey var. Ona tıklıyoruz. Beyaz ekran. Evet, siyah ekrana geçti. Evet, bekliyoruz. Evet, böyle bir şey geldi. Evet, şu an buradan iptal diyoruz. Bunu kapatıyoruz arkadaşlar ve gördüğünüz gibi telefonumuz iPhone 13 oldu.
Bakın arkadaşlar, bu da değil.
Şöyle gördüğünüz gibi.
Şunu indirmeniz lazım.
Şöyle yazmak olursa
Şunu indirin. Ben size bunu tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Evet, Burak yazdım, gördüğünüz gibi çok güzel yazıyor. Şöyle bekleyin bekleyin, çık çık çık. Son uygulama yok. Niye yok? Çünkü bunun şeyi vardı. Nasıl oluyordu o? Arkadaşlar ana! iPhone TV'den çıkmış arkadaşlar ondan. Bekleyin, iPhone TV'den çıkmış. Ben iPhone tema yapıp geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar yaptım geldim. Şöyle. Aa, bir şey daha var. Search kısmı var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle gördüğünüz gibi artık telefonumuz iPhone. Evet, buradan da arama yapabiliyorsunuz yani. Güzel. Ben beğendim açıkçası. Yoruma da yazdım çok güzel uygulama diye. Çok güzel yani. Bu video bu kadarlık olsun. Görüşürüz, bay bay.